Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda CSGO'dayız. CSGO'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Давай, ты не вытянул.
Oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın. O zaman geçelim oyunumuza.
Тебе на помощь пришли.
Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler.
Ты ж его видел через стенку.
Antiteröristle devam edelim bakalım.
Нет, я его услышал.
6-5 yeniliyoruz şu an.
Да, да. Бабушке расскажешь, есть у тебя бабушка?
Bak Ruslar konuşuyor yine.
АВП у него.
Yani ne konuştukları da belli değil ki.
Здесь, на лестнице.
Kaç kişi kalmış? Bir kişi kalmış rakipten, bakalım. Hadi. Bizden iki kişi kalmış. Oğlum vursanıza şunu ya. Rush yapının üzerine vurun. Zaten tek kalmış. Evet, kazandık. Durum 6-6 oldu. Let's go. Şuradan bir M4A1S ile devam edelim. Oyunun en iyi silahlarından birisi. Severim. Evet. Şu köprüde AWP ile birisi bekliyor galiba. Oy, o ne vuruştu ya. Adamın kafasını deldim. Güzel vurduk orada. Oy, arkalarsam iyi olur. Dur bakalım. Bak birisi geliyor samda. Lan! O beni gördü, onu da vuracaktım. Yapma be, orada 2 kill aldık. Bak adam şansa vurdu. Yemin ederim ama kanıtlayamam. <laughs> Adam orada şansa vurdu. Onu da vuracaktım, fark etti beni ama kazandık. Güzel. Bu kez AUG'la devam edelim. AUG oyunların en efsane silahlarından birisi ya. AUG'u severim. Bayağı güçlü bir silah. Lan oğlum sisten önümü göremiyorum.
А такой охуенный смок кидает.
Arkadaş sisi attınız oraya, önümü göremiyorum.
Б проебали.
Lan!
Пачка Б.
Aldık onu kafasından.
На шифте, на шифте.
Bas kanka bas. Lan şurada birisi var. Güzel.
Oğlum şurası sıkıntılı yer ya. Dur gidelim şuradan. Zaten 3 kişi kalmış. Teröristten devam edelim.
Там есть двое.
Lan oğlum. Nasıl vuramadım onu?
Один, два, на А.
Adamlar gel lan buraya.
Один на А.
18 sağlam kaldı. Dur şuraya molotofu yollayalım. Lan oğlum. <laughs> Molotof adama değdi ya. Neyse kaç kill aldım onu da göremedim. Güzel bir maçtı. Şuradan bir hangi haritayı seçsek? Dur şununla devam edelim ya. Adamlar Vertigo'yu seçti de bakalım. Galiba Vertigo ile devam edeceğiz. Aynen Vertigo ile devam ediyoruz. Aynı takımla, anti teröristle. Molotof attım bizim adama değdi oradan ya. Bana kaydı. <laughs> Az kalsın ölüyordum. Güzel sıyırdık orada. Evet, haritamız yükleniyor şu an. Vertigo'yla devam ediyoruz. Let's go. Şuradan bir anti teröristimizi seçelim hızlı bir şekilde. Evet. Şu an ısınmadayız.
Красавчик, хотя бы один минут.
Lan. Isınmada ilk killimizi aldık, hayırlı olsun. Uhu. Neredesiniz lo? Bak şurada birisi var. Bak fare gibi saklanmışsın oraya. Ayıp değil mi oğlum? Birisi de şurada. İnce vurduk ona. Lan.
Параноик, блядь, сыкло.
<gasps> Paranoid. <laughs> Bizde birisi var, ismi Paranoid. Galiba ona küfür ettiler. Dur şuradan Deagle'la devam edelim bakalım. Bir sakarlık yapmayalım da. Yani. Bak sıkıntılı yerdeyiz.
Lan oğlum! Mermim bitti. Allah belanı vermesin senin. Adamın elindeki silaha bak ya. RB ile vurdu beni. Ya arkadaş bir de tek attı ya bana. Neyse sorun yok. Ya yemin ediyorum şu oyunda herkeste bir benden başka herkeste şans var ya. Maç gitti. <laughs> Terörist kazandı. Neyse ya bir şey olmaz. Şuradan bir tüfeğimizi alalım. Bakalım. Şuradan bir şu keskinle devam edelim ya. Lan birisi geldi. Zanazo'nun bir canı kaldı. Lan. Zaten bir canı kalmıştı, vurdu. Dur yerden AK'yi alalım. Bas kanka bas. Sağımda birisi var galiba. Oğlum. Arkalayacağım şunu. Adamın kafasını yardım ya. El bombası falan da varmış. Dur. Lan! Oğlum. Bombayı atamadım. Kör olduk. Adam rakip de flash attı ya. Bak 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 bak. Ya oğlum bombayı atamadım orada. 3 kişi kaldı. Terörist. Ya kardeşim gitsenize. Adamlar bombayı kurdu. Hala neyi bekliyorsunuz? <laughs> At şunu at. F1'i bas.
За что?
<laughs> Adam attık. Güle güle.
Бля, боже, нахуй, ёб твою мать.
Солзер, за что?
Güzel güzel, helal. Ha şöyle. Bak böyle takımca oynayın. Takım oyunu bu. Şuradan tüfeğimizi alalım. Aug'la devam edelim. En sevdiğim silah. Oyunların vazgeçilmezi. Sağımdan bir ses geliyor şu duvarın arkasından. Orada bayağı adam var. Dur geri gidelim. Şu A tarafından gitmek istiyorum. Güzel. Onu güzel arkaladık. Bak şurada birisi var. Ya oğlum. Onu da vuruyordum. Bak bak bak. Benim yanlışımdı. Kaç kill aldık? 3 kill almışız. Güzel. Uhu. Ya bizim takım oynamıyor. Vallahi bizim takım oynamıyor. Bak mask gitti yine. Şuradan M4 abisi S ile devam edelim. Şuradan gitsem mi? Dur bakalım. Bak şuradan önüme birisi sıkabilir. Oğlum gidin biriniz B'yi falan tutun ya. A bende de. Ya gelin A'ya bakın. Ya oğlum. Arkadaş şu pompalı ne ya? Şu pompalı ne? Yemin ediyorum. <laughs> Ya dandik adam dandik pompalıyı almış. İki kez vurdu öldüm. Bak bir de sıkmışım ona, asist verdi. İki asistim olmuş. Ya ben o pompalıyla 5 kez adama sıkıyorum, adam ölmüyor. Adam geldi iki tane tak tak diye vurdu gittim. Boyladık. Öbür tarafı.
Oo bak bizimkinin AWP deseni çok iyi. Kılcal damar. Kasadan çıkarmış galiba. Bak şu Deagle desenleri de çok iyi ya. Bomba patladı bizim takım hala yani. Bir destek verseniz de maç alacağız. Destek veren yok. Yalnız başıma oynuyorum. At şunu da at. <laughs> F1'i bas zaten bir işe yaramıyor. İsmi neydi şunun? Piet. Adamı attık. La takımda adam kalmadı. Devam edelim bakalım. Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Бомба на А.
Toplanmışsınız şuraya. Ya oğlum. Tövbeler olsun ya. Bak bak bak. Adam keskinle beni vurdu. Ben hanginize sıkayım? Orada iki kişi var. Yani takımda bir destek gelmiyor ki. Destek gelseniz alacağız da orayı. 4 kişi kaldı rakipten. Bence alırız ya.
Кто бомбу нес? Какой пидорас?
Oğlum gidin A'la B'yi tutun. Bak adamlar gelecek şimdi bombayı kuracak. Gitti maç. Bak kuruyor bombayı. <laughs> Yenilik.
Почему нельзя было просто сидеть на А?
Потому что это игра.
Evet şuradan bir keskinle devam edelim. Para yetmiyor. Şuraya bir yere mi pussam ben? Dur bakayım. Oğlum. Burası sıkıntı ya.
Bak geliyor birisi. Gene gittik, saçma sapan öldük. Ya bizim takım oynamıyor. Adamlar A'la B nerede onu bilmiyor ya. Nereye tutacaklarını bilmiyorlar. Kafayı yersin ya şu takımla. Bir de ben saçma sapan ölüyorum. Patladı bomba. 2700 dolar verdi. Güzel bir silah seçelim şuradan. M4A1 S ile devam edelim. Bak şuradan mı gitsem? Oğlum adamlar molotof bomb lan. Canı yok, canı yok. Bak orada birisini vurdum. Arkadaşı geldi. Bak bir de bizim takımdan birisi AFK. Zaten yeniliyoruz kardeşim. Sen niye AFK'sın? Hadi. Ya şu terörist seri basıp bitirse de iyi olacak. Adam oğlum AFK, adam AFK. Gidin vurun şunu.
Че, камбэк делаем, ребятки?
Конечно.
Давай, давай, соберемся.
Oğlum bir para yetmiyor ya. Şöyle bir doğru düzgün bir silah için.
Это что, они такие дерзкие, что ли, реально?
Şu, maalesef FAMAS aldık.
На Б. На Б кто-нибудь еще пойдите.
Dur şuraya pusacağım ben.
На, играем.
Arkalarsam iyi olacak. Lan adamlar girmiş. Adamı flash'tan vurdum ya. Diğerini vuramadık. Hadi 1 vs 1. Hadi paranoik alırsın. Maçı 2 kişi oynuyoruz.
Блин, а мы сколько там? Полторы минуты потерпеть?
Paranoikle ben oynuyorum.
Минутку. В трусишках мокрых посидеть, и нормально все будет.
Hadi kanka alırsın.
Наверное, не вывезет.
Infosunu verin ya şu adama.
А трусы уже и так мокрые, чё?
Önünde önünde. Helal lan sana.
Пойдет передаться мужчина после этого.
Хорош.
Все, беру свои слова обратно. Трусы сухие.
Hadi hadi. Come back, come back. Augul'a devam edelim.
На Б играю.
B'ye mi gidiyorsunuz?
С АВП.
Tamam kanka git B'yi tut sen. Ben şu A tarafını tutayım. A'ya gitsem ben. Ya oğlum. <laughs> Ya gittik gene öldük. Allah sizin belanızı vermesin ya.
Ребята, у вас минуса читер.
Бомба на Б.
Şu Rusların da ne konuştuğu belli değil ki.
Контры.
Yani şunların infosunu anlayamıyorum. Nereye gidiyorlar, ne yapıyorlar?
Минуса говорят, ты читер.
Yani bazı laflarını anlıyorum. B falan tutuyoruz diyorlar.
Ну, очень похоже.
Уже не один человек говорит, что ты читер, минуса.
Bak şu adamda da <laughs> elinde tabanca kalmış.
Мид стоит.
Ты хочешь сказать, что он тебе скажет?
Ну не, он со мной разговаривал, я говорю, камбэк, он говорит, базар ноль.
Ну, подрубил.
Adam diyor ki geri dönüş falan yapalım. Maçı çevirelim diyor.
Типа с читами камбэкнуться хочет?
Ну, наверное, я хоть.
А что, реально спалили его?
Да, очень подозрительно. Сейчас еще посмотрим.
Это кто?
Минуса, ну скажи хоть слово, блин, в натуре суд идет, что ли, блин, слово дают тебе.
Минуса.
<laughs> Lan oğlum bizim adam ne yapıyor?
Давай, родной, давай, в свое оправдание говори что-нибудь.
Bizim adamın üstünde o rakip.
Ну да, я с читами играю.
Ты серьезно?
Ебанутый.
Нихуя себе, что за фрукт в натуре.
Кикните его, да и все.
Süre bitiyor, süre süre. Rakip hala bombayı kurmadı.
F1, F1, ребята.
At şunu, at at.
Нахуй отсюда.
La oğlum kime atıyoruz ya?
Все, пацаны, порешали, суд приговор вынес конкретно по жизни.
Şaka gibi bir oyun oynuyoruz.
Красавцы, красавцы.
Обжалование не подлежит.
Может,
У нас нихуя себе, что за присяжных контора сидит конкретно.
Вам за это деньги платят.
Hani cidden toksik insanlar çok ya şu oyunda.
Нихуя нам не платят, братишка, мы чисто вам кайф поделяем.
<laughs> Вы судьей работаете как-то.
Hani
Мы присяжные.
Мы так на воде чисто на листе бумаги расписали.
adam A nerede, B nerede onu bilmiyor.
А налоговый сходится, дебет с кредитом.
Oynamayı bırak da.
Мы опа ему обходим.
Bak bak, görüyorsunuz mu arkadaşlar?
Опа.
Hani böyle. Neyse biz oyunumuza bakalım ya. Boş verelim şunları. Para yetmiyor bir de doğru düzgün silah almak için.
Что, нас покинул наш шпиталь, да? Сами будем решать проблемы.
Dur şuradan Negev'le devam edelim.
Да, чуть-чуть плохо.
Hani toksik insanlarla maç atıyoruz.
Так хорошо.
Yani toksik rakip değil ki.
Б много, ребята, Б много заходят, толпишка снизу, по ступенечкам топают, флешки закинули, зашли уже.
Bizim takım. Şuradan gidelim ya.
Б снизу, бомба Б снизу. Они все тусуются на низу.
Lan oğlum. Ya. Gitti maç. <laughs> Alamadık. Adamı vuramadım ya. Sağdan soldan sıkıyorlar. Bir de elimde Negev. Karakter koşmuyor.
Короче, у меня дилемма такая выпала на самом деле. Не могу понять, то ли у меня комп тормозит, то ли я слишком резкий.
Bak. Asist verdi.
Дерзкий, как пуля резкий.
Резкий, как понос веский.
почему все, кто хорошо играет, у них нулевые Steam аккаунты или вообще аккаунты не настроены?
Hadi.
Братишка, потому что мы играем для души.
Şansı yok ya şu adamın.
Да, для кайфа.
Yenildik.
Да даже если просто ты играешь, аккаунт у тебя все равно не нулевой.
Alamaz, alamaz. Ha, alırsa helal olsun.
Уровень он сам набирает.
Ben söyledim ama alamaz diye.
Не видел.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
На какой
Yani şu sonuncu maç yani hiç iyi gitmedi. Umarım sizler beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olun, videoyu beğenin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.